Alemyatv çocukların yanında. Alemyatv çocukların yanında.
Hayaletli okul seninle güzel.
Eski mahallenin yokuşlu sokaklarında terk edilmiş okulun ürkütücü silüeti uzaktan bile ürperti veriyordu. Kırık camları, yosun tutmuş duvarları ve rüzgarda sallanan tabelasıyla bu bina mahallenin çocukları için yasaklı bölge gibiydi. Ama bugün işler değişecekti.
Tamam. Herkes hazır mı? Kim korkuyor ki? Değil mi?
Tamam, hazırız. Ama eğer bir şey olursa kimse beni bırakmasın. Bu bina bin dokuz yüz yirmilerden kalma. Burada bir zamanlar büyük bir laboratuvar, bir spor salonu, hatta bir müzik odası varmış. İlginç değil mi?
Ben korkmam ama yani hayalet çıkarsa da sorun değil. Onları şakayla güldürürüm. Bakın, kediyi buradan kurtaracağız diye geldim. Başka bir şey çıkarsa sorumluluk kabul etmem.
Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Burada kimse yok. Hayalet falan hikaye. O neydi?
O ses de ne?
Aa, aa.
Bu neydi?
Sanırım biri oyun oynuyor.
Ama kim?
Gol! Hey! Kim bunlar? Yeni rakiplerim mi? Harika! Hayalet Hakan'la oynayacak kadar cesaretiniz varsa maça başlayalım.
Tamam, hayalet olabilirsin ama seni yeneriz.
Ha! Yenmek mi? Hadi bakalım. Sahada kim daha iyi göreceğiz.
Sen neden buradasın? Ve neden hala futbol oynuyorsun?
Bu okul benim hayatımdı. En büyük hayalim şampiyon olmaktı. Ama zaman geçti, ben buraya sıkıştım. Ama oynamaya devam ediyorum. Beni başka ne mutlu edebilir ki? Bu okulda yalnız değilim. Burada başka hayaletler de var. Her biri kendi hikayesiyle buraya bağlı. Ama bir şey var. Bir gölge. O gölge beni ve diğerlerini huzursuz ediyor. Eğer yeterince cesursanız bunu çözebilirsiniz.
Tamam Hakan. Sana ve diğer hayaletlere yardım edeceğiz.
Hem belki de bu sayende fareye geçeriz.
Çocuklar okuldaki ilk sırlarını çözmek için hazırdı. Ama onları bekleyen tehlikeler ve sürprizler düşündüklerinden çok daha fazlaydı. Siz de bir sonraki bölümü merakla bekliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.